Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki oyuna Gus geldi. Hemen şu şekilde bakıyoruz. 60 karakter oldu arkadaşlar oyunda. Gus süper ender karakteri. Bugün de sizlerle beraber totemler deneyerek ve taktikler deneyerek Gus'ı çıkarmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi kutularımız hazırda bekliyor. Yani bir en az 15 tane kutu var arkadaşlar, merak etmeyin. Evet, şimdi ilk taktiğimizle başlayalım isterseniz. Arkadaşlar ben video öncesi bir tane düşünmüştüm aslında. Biraz saçma ama yani yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar Gus'ın adında G, U, S harfleri var. Ben de böyle bende açık olan karakterlerden G, U, S harflerini taşıyan Surge var arkadaşlar. Hani bu karakteri deneyeyim diyorum. Çok saçma bir totem olacak ama yine de bir deneyelim. Hani G, U, S harfleri var ya Surge için. Şimdi olduğumuz yerden şöyle hiç hareket etmeden hepsine vuruyoruz. Ve şöyle ön tarafa doğru yere tam düştüğümüz an çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Yani şu an birinci şey de buydu. Şimdi bir 3 tane açarak başlayalım. İlk kutudan çıkması yok mu? Birinci de çıkmadı. İkinci kutumuzda çıkmadı ve üçüncü kutu. Bundan da çıkmadı. Şimdi başka bir totem deneyeceğiz arkadaşlar. Boya verelim. O totemde de 3 tane açacağız. Bu sefer Gus üzerinden bir totemimiz olacak. Evet. Şu baştaki robotlara vuralım. Şu an sallıyorum ama belki işe yarar. Bir tane şuna vuralım. Evet. Ultimizi de şöyle atıp şöyle şunu öldürüp çıkacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi bundan da bir 3 tane kutu açalım. Arkadaşlar bu arada okullar da açıldı. Okulunuz güzel gidiyor mu? Yorumlara yazın bakalım. Hangi şubeye geçtiniz, hangi sınıfa geçtiğinizde yazarsanız sevinirim. Çıkmıyor abi ya. Bu seferki şöyle olabilir totemimiz. Maça girelim. Rico ile çift hesaplaşmaya girelim. Görevde varmış. İlk üç olmaya çalışalım arkadaşlar. İlk 3 olursak 3 tane kutu açalım.
Yoksa yani ilk 3 olana kadar devam edeceğiz yani arkadaşlar. Niye ilk 3 dedim? Çünkü Rico yani çalılı bir harita. Çok da iyi gitmeyebilir. Hani o mantık düşünerekten. Rosa'yı kestik. Şurada Grom var ama. Arkadaşlar okullar açıldığı için de çok fazla video atamıyorum. Bunu anlayışla karşılarsanız sevinirim. Onu alır herhalde. Allah lan ölmüş ya. Oo, ortalık bayağı karıştı. Lan Mortis. O değil de şu an var ya çok kötü oynuyorum desem yeridir. Şu an öldük. Biraz orada kötü oynadım ama neyse hala ölmedik. 4 takım. Şunu alabilir miyiz? Alamayız bence. Ben niye bu kadar kötü oynadım ki? Öleceğiz büyük ihtimalle ama. Hadi ya. Ölmek istemiyorum hadi. Çünkü bir daha hiç maça girmek istemiyorum şu an. Hala 4, ha 3 takım. Tamam. Kurtardık. Edgar da güzel oynadı arkadaşlar. Oha oha o ne? Neyse. Üçüncü olduk mu? İlk üçe girdik mi? Girdik. Evet. 3 tane açalım. Evet. Bir de mega kutuymuş. Bu ne lan? Ya of. Eşya şeyi çıktı. 7 ya abi. Abi bir şey çıkmadı ya. Daha şey kupa yolundan da var. O değil de ben Mike denemeye gireceğim. Hadi şu gazı çıkartalım. Süper Ender karakter çıkmıyor ya. Şöyle rastgele ateşler edelim arkadaşlar. Totem bu olsun. Şuradan da zıplamaya çalışalım mı? Hı.
Pek yapamadık ama neyse. Neyse hemen hızlıca kutularımızı açalım. Ya da dur şöyle yapalım. En son Mike denediğimiz için Mike seçip açalım. Belki bir şeyler olur. Hadi ya, çıkmıyor arkadaşlar. Hadi. Ayıp ama ya. Vallahi neyse. En azından bir mega kutumuz daha var. Direkt açalım bunları da. Totem denemeyelim bence. Arkadaşlar eğer bu kutular arasından Gus çıkarsa kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Mega'yı en son ama açalım ya. Ya da yok, açalım sırayla. Ya çıkmıyor, lanet olsun, tövbe. Daha kupa yolundan da var arkadaşlar açacağımız. Yani çok kötü çıkmadı sayılmaz ama. Evet, hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, son kutumuz mega kutu arkadaşlar. Basıyorum, bastım. Allah'ım ne olursun 8 yazsın. 3 lan. Şu an var ya çok kötüyüm ya. Yaklaşık yani 15 tane kutu açtık arkadaşlar. Yani o kadar kutudan ya bir süper ender karakteri çıkmadı arkadaşlar. Yani ne yapsam bilmiyorum. Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.